Merhabalar, Bak Neler Oldu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim dizisinin sekizinci bölümde yeni bir transfer gerçekleşti dostlar. Çağla Şimşek diziye dahil oldu ve Ayşe karakterini canlandıracak ve Ömer'in partneri rolünü oynayacak. Yiğit Koçak rolünü, e, Yiğit Koçak oynuyor Ömer rolünü ve dizide partneri rolünde oynayacak. Cumartesi ekranlara gelen Kardeşlerim dizisi oldukça sevilmekte ve Kardeşlerimin yeni oyuncusu da Çağla Şimşek merak edildi. Çağla Şimşek kimdir? Çağla Şimşek bir Ağustos iki bin iki tarihinde İstanbul'da doğdu ve aslen Samsunlu olan bir baba ile Gümüşhaneli bir annenin kızıdır. Osman Yağmur Dereli'nin keşfettiği Şimşek, Elveda Derken dizisinde Naz karakteriyle oyunculuk dünyasına atıldı. Evet, kendisi on sekiz yaşında diyebiliriz. Ee, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kardeşlerim dizisini seviyorsanız videoya like atarsanız çok sevinirim. Çağla Şimşek hakkında da ne düşünüyorsunuz? Karakteri nasıldı? Beğendiniz mi? Yorumlarda da bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.